Sizlere bir soru. Seri katilleri sever misiniz? Ben bayılırım. Gerek kurgusal karakterler gerekse gerçek seri katiller aşırı derecede fazla ilgimi çekiyorlar. Kimi seri katil kötü bir çocukluğun ürünüdür. Kimi seri katil toplumun yarattığı bir canavardır. Kimisi ise sadece saf kötüdür. Hayatım boyunca seri katiller hakkında bulduğum her içeriği deneyimlemekten zevk alıyorum. Gerek kitaplar, gerek film ve diziler, gerekse oyunlar. Seri katil üzerine kitaplar, film ve diziler bulmak kolay da oyun bulmak pek kolay değil. Dead by Daylight duyurulduğu zaman çok büyük bir hype yapmamıştım. Çünkü oyun online'dı ve çok sınırlı içeriğe sahip gibi duruyordu. Bu sebepten ötürü oyunu on beş saat oynar bırakırım diye düşünüyordum. Hikayeli bir online oyunu arkadaşımla co-op deneyim etmesini her zaman sevmişimdir ama C S G O, Rainbow Six, Valorant tarzı oyunları belli dönemlerde düzenli oynar sonra hiç yüzüne bakmazdım. Dead by Daylight ise iki bin on altı yılından beri düzenli olarak oynadığım dört bin saat oynama sürem olan bir oyun. Dead by Daylight dünya genelinde çok büyük bir popülariteye sahip. Oyunun sadece Steam'de aktif seksen doksan bin oynayanı var. Noob üç gibi birçok YouTuber sadece Dead by Daylight üzerine videolar çekerek milyon aboneler kazandılar. Tıpkı LoL ve Minecraft kanalları gibi. Ayrıca oyun yapımcı stüdyosu oyuna bir sürü lisanslı karakter getirdi ve getirmeye devam ediyorlar. Halloween serisinden Michael Myers, Elm Sokağı Kabusu serisinden Freddy Krueger, Testere serisinden Domuz, Netflix dizisi olan Stranger Things dizisinin karakterleri ve hatta Capcom ile anlaşıp oyuna Resident Evil serisinin en popüler karakterlerini getirdiler. Oyunu çok güzel bir şekilde güncel tutuyorlar. Peki bu oyun bu kadar popülariteye ulaşmakta haklı mı? Gelin buna bir göz atalım. Öncelikle oyunun lore'undan giriş yaparsak, menüden karakter hikayelerini okumak haricinde daha sonra detaylı değineceğim arşiv kısmından oyun içi görevleri yaparak kazandığınız puanlarla menüden oyunun lore'unu anlatan ara sahneler açabiliyorsunuz. Ben bunları açmaya kasacak kadar hayatsız olmadığımdan dolayı YouTube'dan izliyorum. Oyunun lore'u şu. Bir tane varlık var. Bu varlığın bir ismi yok. Direkt varlık yani entity olarak geçiyor. Varlık bir saf kötülüktür. Paralel evrenlerden, farklı zaman çizelgelerinden insanları kaçırarak kendi boyutuna, kendi dünyasını getiriyor. Kaçırılan insanlar kayıplara karışıyorlar ve cesetleri hiçbir zaman bulunamıyor. Kurbanların gerçek dünyadan bağı koparılmadan önce gördüğü tek şey etrafını saran bir sis. Varlık kendi boyutunun dünyasını kaçırdığı kurbanların hayatlarına göre seçiyor. Mesela Michael Myers'ın mahallesi gibi ya da Resident Evil polis istasyonu. Bu dünyaya zorla getirilen katiller ve kurbanlar ne yaparsa yapsınlar buradan kaçamıyorlar. Varlık bu insanları sonsuz bir döngüye soktu. Katil seni öldürürse tekrar doğacaksın ve katil olan taraf her seferinde öldürmeye devam edecek. Her bir seferinde. Tekrar ve tekrar. Çünkü varlık kandan, ölümden, kaostan besleniyor. Bir maçta aynı karakterden birden fazla olmasının sebebi de varlığın paralel evrenden ve farklı zaman çizelgelerinden kurbanları kaçırması olarak açıklayabiliyoruz. Mesela bir Leon S. Kennedy Resident Evil iki oyunundan geliyorken diğeri ise dördüncü oyundan geliyor. Resident Evil iki oyunundan gelen Leon ikinci oyunun ortasından sonra geliyor. Yani olayların tam olarak tamamlayamadan. Resident Evil iki oyunundan gelen Leon ikideki olayları bitirmiş sayılmıyor. Ama dördüncü oyundan gelen Leon ikinci oyundaki olayları yaşayıp bitirmiş olarak sayılıyor. Bu sebepten ötürü Michael Myers, Bill, Üçgen Kafa gibi karakterler aynı evrende olabiliyor. Oyunun lore'u temelde bunlardan oluşuyor. Elbette katilleri evrimleştiren ve çok havalı yapan Blight Serumu gibi olaylar var. Lakin bu bir lore videosu değil ve lore videosu yapsam Türkiye'de izlenmez.
O yüzden bu kadar fazla detaya girmiyorum. Oyunun lore'u gayet yeterli seviyede. Oynanış kısmına gelirsek, kurban tarafı dört kişilik, katil ise tek kişilik. Kurban ve katil oynanışını beraber anlatacağım. Katil olan taraf oyunu first person olarak oynuyor. Kurban olan taraf ise third person olarak oynuyor. Yani kurban tarafı çok daha avantajlı. Kurbanlar beş tane jeneratörü tamamlayıp çıkış kapılarını aktif edip kaçmalılar. Hedefleri bu. Tabi bunu yapmak göründüğü kadar kolay değil. Çünkü seni ve takım arkadaşını öldürmeye çalışan bir katil var. Katiller diğer oyunlardaki gibi kurbanları direkt vurup öldürmüyor. Kurbanların iki tane hasar hakkı var. İlk vuruşta hasar alıyorsun. Hasar aldığın zaman karakterin acı sesleri çıkartıyor ve yerde kan izi bırakıyor. Bu sayede katil kolayca izini sürebiliyor. Ayrıca katil sana vurduktan sonra sıradaki saldırı için bekleme animasyonu giriyor ve katil animasyon içerisindeyken yavaş hareket ediyor. İkinci vuruştan sonra yere düşüyorsun. Katilin seni yerden alıp kancaya asması gerekiyor. Bunun sebebi ise kurbanları varlığa kurban etmen. Eğer katil seni yerde bırakırsa ve çubuk sıfırlanırsa yerde ölüyorsun. Katil seni kancaya taşıyorken karakterin wiggle yapabiliyor. Wiggle aşamasını tamamlarsan katilin elinden kaçabiliyorsun. Siz wiggle yaparken katil sarsılıyor. Yani katil dümdüz giderken ister istemez sağa ya da sola kayıyor. Kancaya asıldığınız zaman iki tane aşama var. İkinci aşama bittiğinde ölüyorsunuz. İlk aşamada oyun size kaçmayı deneme şansı veriyor. Lakin oyundaki şans faktöründen dolayı nadiren kaçabiliyorsunuz. Böylelikle daha ilk asılışınızda ikinci aşamaya geçiyorsunuz. Bu yüzden bunu yapmamak en iyisi. İkinci aşamada ise skill check'lere basmanız gerekiyor. Eskiden space tuşuna tecavüz ederdiniz. Yani iyi ki onu düzeltmişler. Sizi kancadan sadece takım arkadaşlarınız kurtarabilir. Oyundaki jeneratörleri tamir ederken veya kendinizi ya da takım arkadaşlarınızı iyileştirirken skill check'lere basmanız gerekiyor. Ufak beyaz noktayı denk getirirseniz yaptığınız eylem bayağı hızlanır. Sıradan skill check'e basarsanız ilerlemeniz devam eder. Eğer skill check'e basmazsan ilerlemen geriliyor. Ve jeneratör patladığından dolayı, arkadaşın hasar aldığından dolayı katile nerede olduğunun bildirimi gidiyor. Ayrıca katil tekmeyle jeneratöre hasar verebiliyor. Bunun sonucunda jeneratörün ilerlemesi geriye gidiyor. Bu oyunda tıpkı on üçüncü Cuma'daki gibi katili dövemiyorsunuz. Peki ya kendinizi nasıl savunabilirsiniz? Katil size yaklaştığı zaman önce kalp sesi ve sonra katilin müziği geliyor. Katillerin önünde kırmızı bir ışık var. Katil bir köşeden çıkmadan önce vücudunu değil ışığını görüyorsunuz.
Indi lan. Aa, Mert kaç, Mert kaç. Mert geldi, Mert arkanda Mert.
Ghostface gibi bazı katiller özel gücünü kullanırken kalp sesi ya da kırmızı ışık olmuyor. Ha, özel güç demişken oyundaki kurbanların koşma hızı aynı. Sadece boyları, sesleri ve görünüşleri farklı. Ama her katilin kendine özel bir gücü var. Birkaç tane örnek verirsem, Trapper yere ayı kapanı kuruyor. Huntress balta fırlatıyor. Oni yeteri kadar kan topladığında iki tane özel saldırısını açıyor ve kurbanları iki vuruşta değil de tek vuruşta yere düşürüyor.
Nemesis haritada zombi spam ediyor ve kurbanlara virüs bulaştırıyor. Palyaço size şişe fırlatıyor. Şişenin içindeki gaza yakalanırsan yavaşlıyorsun ve kör oluyorsun. Daha bunun gibi bir sürü değişik katil gücü var. Kurbanların gücü olmayabilir lakin kurbanların itemleri var. Alet çantası hızlı jeneratör yapmanı ya da kancaları sabote etmeni sağlıyor. Sabote edilen kancalar bir dakika içerisinde tekrar kullanılabilir hale geliyor. Bu yüzden katil kurbanı tam kancayı asacakken kancayı sabote etmek ve kurbanın wiggle barını tamamlamasını sağlamak en doğrusu. Katil olan taraf etraftaki jeneratörlerin yerlerini görebiliyor. Kurban tarafı ise her şeyi kendi bulmak zorunda. Bunu önlemek için oyunda harita var. El feneri var. El feneri katili kör etmenizi sağlıyor. Katili kör ederek asılmak üzere olan bir arkadaşınızı kurtarabilir veya katil körken saklanabilir ya da kaçabilirsiniz. Kendinizi iyileştirmek için medkit'e ihtiyacınız var. Medkit yoksa sizi takım arkadaşlarınız iyileştirebiliyor. Oyundaki sandıkları açarak rastgele item bulabiliyorsunuz. İtemlerin seviyeleri ve aynı şekilde kullanım sınırları var. Kahverengi, sarı, yeşil, mor diye gidiyorlar. Oyundaki şans faktörüne göre sandıktan güçlü ya da güçsüz seviye item çıkıyor. Oyundaki şans faktörüne göre sandıktan güçlü ya da güçsüz item çıkıyor. Elbette ki güçlü itemlerin kullanım süresi ve işlevi daha iyi. Elinizdeki itemle maçtan kaçarsanız item sizde kalıyor. Eğer ölürseniz iteminiz gidiyor. İtemleri yere koyup takım arkadaşınıza verebiliyorsunuz. Aynı şekilde elinizdeki itemi başka bir itemle değiştirebiliyorsunuz. Elinizdeki itemi her anlamda daha güçlü yapmak için itemlere add-ons takabiliyorsunuz. Aynı şekilde katil de kendi gücüne add-ons takabiliyor. Peki yani bu add-ons'ları nasıl elde ediyoruz? Tabii ki karakter geliştirerek. Oyun içi yaptığımız eylemlerden kan puanı kazanıyoruz. Daha fazla kan puanı kazanmak için gündelik görevleri yapabilir ya da arşiv kitaplarındaki görevleri tamamlayabilirsiniz. Oyun sonu tablosunda hangi itemi kaybettiniz, hangi itemi kazandınız, hangi kategoriden daha fazla puan aldınız, kim en çok fazla puan aldı, rankın ilerlemesini ya da gerilemesini, kim hangi add-ons'ı taktı gibi şeyleri görebiliyorsunuz. Aynı zamanda bir chat kısmı var lakin ben orayı kapalı tutuyorum. Oyunda kan ağı kısmına gelerek karakterinizi geliştirebiliyorsunuz. Buradan item, add-ons, offering ve perk satın alabiliyorsunuz. Offeringler oyun ayarlarını değiştiriyor. Oyunda harita seçme mekaniği olmadığından istediğiniz haritada oynamak için o haritanın offeringini koyuyorsunuz. Sadece arkadaşlar arasında oynarken haritayı ayarlayabiliyorsunuz ki ben iki bin on altı yılından beri bu durumdan nefret ediyorum. Ayrıca oyunda Mori denen bir offering var. Katil bu offering'i koyduğu zaman kanca iki defa astığı kurbanı yerde özel hareketle öldürebiliyor. Her katilin kendine ait özel Mori animasyonu var. Katil oyunun ilk zamanları kurbanı yere düşürür düşürmez direkt öldürebiliyordu. Lakin maçlar beş dakikada bittiğinden Mori offering'i değiştirildi. Perkler ise karakterinize yetenekler ekliyor. Herkesin ortak kullanabildiği perkler haricinde her karakterin kendine ait üç tane perk'ü var. Bu perkleri diğer karakterlerde kullanmak için karakterinizi belli bir seviyeye getirip kanalından öğretici perkleri almanız gerekiyor. Ya da oyun içi profil level atladıktan sonra gelen mavi parayla her hafta yenilenen mağaza kısmından öğretilebilir perk satın alabilirsiniz.
Kan ağı sınırı elli level. Eğer elli levele geldiyseniz karakterinizi hala geliştirebiliyorsunuz ama güzel şeyler çıkmıyorsa karakterinizi prestij yapabiliyorsunuz. Prestij yaptığınızda oyun size bir tane kanlı kostüm veriyor. Bunun karşılığında karakterin bütün itemleri, perkleri, addons'ları, offeringleri gidiyor, bir level oluyorsunuz. Ama bu sefer kan ağından güzel şeyler çıkma ihtimali artıyor. Bu arada bu konuda bir şikayetim var, o da bir karakteri elli levele getirip istediğiniz perkleri, itemleri, addons'ları dizmenin çok uzun sürmesi. Hele bir de bir karakteri sırf öğretici perkleri almak için geliştiriyorsanız vay halinize. Her bu oyunu düzenli aralıklarla uzun süre oynamanız gerekiyor. Zaman ayırmanız gerekiyor ve ben bu durumdan nefret ediyorum. Ha bu arada kostüm demişken oyunda bir sürü kozmetik kostüm var ve bunların birçoğu aşırı havalı olsa da T L fiyatı olarak bayağı pahalı. Bazı özel skinler var. Mesela G. Valentine karakterini Claire Redfield yapabiliyorsunuz. Bazı kostümler sadece set halinde kullanılabiliyorken bazı kostümler parça parça değişebiliyor. Maç başlarken oyunda hangi offeringler kullanıldığı bunu gösteriyor. Sadece Mori gibi bazı özel offeringler gösterilmiyor. Perklere geri dönersek oyunda hem kurbanlar için hem de katiller için bir sürü değişik perk var. Ben şu an sadece basit olanları anlatıyorum ama emin olun çok karmaşık perkler de var. Iron Will perk'ü siz yaralıyken karakterin ses çıkarmasını önlüyor. Belly Standing perk'ü yüksekten düştüğünüzde aşırı hızlı koşmanızı sağlıyor. Bayağı işe yarayan bir perktür. Uzun zamandır bunu kullanıyorum. Borrow Time perk'ü arkadaşınızı kancadan kurtardığınızda katil kurtarılmış yaralı arkadaşınızı bir dakika içerisinde vurursa arkadaşınız yere ikide değil üçüncü vuruşta düşüyor. Jeneratörü belli bir ilerlemeye getirdiğiniz zaman dolaba girip flashbang craft edebiliyorsunuz. Flashbang ile katili kör ediyorsunuz. Güzel bir perk. Ha dolap demişken oyunda saklanabildiğiniz dolaplar var. Tıpkı buradaki gibi doğru anda kullanırsanız bayağı işe yarıyor. Lakin kim? Doğru anda kullanırsanız dolaplar bayağı işe yarıyor. Yanlış anda kullanırsanız katil sizi direkt yakalıyor ve kancaya götürebiliyor. Oyunda dolapları işlevli hale getiren bir sürü perk var. Kancaya asıldığınız zaman katilin yerini ve etraftaki kurbanları gösteren perk de var. Bir de ileriye doğru dash yapmanızı sağlayan ve bütün hasarları engelleyen bir perk var. İsmi de Dart, bayağı popüler bir perktür. Doğru anda kullanırsanız bayağı işe yarıyor. Ben burada arkadaşımı kurtardıktan sonra dash atıyorum. Katil bana vurmaya çalışırken arkadaşıma vuruyor. Ve arkadaşımı boşuna kurtarmış oluyorum. Anlayacağınız büyük bir fail. Eğer burada Borrow Time perk'üm olsaydı boşa kurtarmış olmazdım. Oyunda güçlü perkleri kullanınca yorgunluk durum etkisi altına giriyorsunuz. Yorgunluk bitmeden güçlü perkleri kullanamıyorsunuz. H U D ekranının sağ tarafında durum etkilerini görebiliyorsunuz. Borrow Time gibi perklerin etkisinin ne zaman biteceğini sağ taraftan görebilirsiniz. Ayrıca hangi eylemden kaç puanı aldığınızı da öğrenebilirsiniz. Bir de oyunda takıntı olayı var. Takıntı perk'ü bazen kurban öldüğünde devreye girer, yani işe yarar. Bazen ise takıntı haline gelen kurban öldüğünde perk devreye girer. Kurbanken kullandığınız perklere göre takıntı olma ihtimaliniz artıyor. Eğer kimse perk kullanmadıysa rastgele biri takıntı haline geliyor. Bir diğer perk türü ise hex totemleri. Haritanın belli başlı köşelerinde totemler var. Totemleri kırınca puan geliyor.
Katil tarafındaki en güçlü perkler Hex perk'ü oluyor. Hex perk'ü kullanıldığı zaman haritada yanan bir totem oluyor. Kurbanlar yanan totemi kırınca perk'ünüzü bir daha kullanamıyorsunuz. Oyuna son gelen kurban karakter ise dokuz yüz bölüm Naruto izlemiş bir hayatsız olacak ki totemlere büyü yapabiliyor. Yani artık kurbanların da Hex totemi var. Ve katil kurban Hex totemlerini söndürebiliyor. Katil ile mücadele etme kısmına geri dönmeden önce kapak olayından bahsetmek istiyorum. Oyunda sadece tek bir kişi kaldığı zaman kapak açılıyor. Eğer jeneratörler bitmediyse ve kapı açık değilse kapağı bulup kaçabiliyorsunuz. Katil kapağı kapatabiliyor. Eğer kapağı kapatırsa anahtar sahibiyseniz ki anahtar da başka bir item, kapağı açıp kaçabiliyorsunuz. Katille mücadele kısmına geri dönersek. Dead by Daylight bir takım oyunu. Takımınızdaki insanlar arkadaşınız değilse, sıradan oyuncularsa pek iyi bir maç geçiremeyebilirsiniz. Bu arada oyun içi iletişim kuramıyorsunuz. Yani sesli sohbet ya da yazı yazma seçeneğiniz yok. Oyunda eğilip kalkarak ilk insan selamı veriyorsunuz. Ya da bir ve iki tuşlarına basarak bir geri işaret edebiliyor ya da gel işareti yapabiliyorsunuz. Oyunda katil ile kovalamaya girmekten kaçınmak için katilin olduğu bölgelerden uzak durmaya çalışabilirsiniz. Katil etrafınızdaysa köşelere saklanabilir ve uzaklaşmasını bekleyebilirsiniz. Ha oldu da katil ile kovalamaya girdiniz. Bu oyunda kovalamalar tamamen loop üzerine kurulu. Haritanın belli başlı yerlerinde paletler var. Paletler sizin savunma aracınız. Paletin etrafında koşarak loop yapıyorsunuz. Katil size yaklaştığı zaman bu paletleri doğru anda devirirseniz katil sersemliyor. Ayrıca katil birini taşırken sersemlerse arkadaşınız kurtulabiliyor. Kovalama esnasında katil sersemleyince kovalamayı uzatıyor ya da mevcut bölgeden uzaklaşmak için elinize bir fırsat geçiyor. Bazı bölgelerde palet devirdiğinizde katille aranıza güzel bir mesafe koyuyorsunuz. Lakin bazı haritalarda güvenli olmayan paletler var. Güvenli paletlerin aksine güvensiz paletler loop yapmak için uygun değil, çok tehlikeli. Katil paletleri kırabiliyor. Ayrıca loop yapmak için sadece paletleri değil, bazı bölgelerde camlar var, camları da kullanabilirsiniz. Bir camdan diğer cama ilerleyerek katili mevcut bölgede dolandırabiliyorsunuz. Kurbanın camdan atlamasının aksine katilin camdan geçme animasyonu baya yavaş. O yüzden çoğu zaman etraftan dolanması gerekiyor. Bir camdan çok fazla atladığınızda cam varlık tarafından kapatılıyor. Ayrıca katil etrafınızda yokken paletlerden ve camlardan hızlı atlarsanız katile bildirim gidiyor. Ona dikkat edin. Oyunda loop yapıp katili oyalamak çok önemli. Siz loop yaparken takım arkadaşlarınız kancadan arkadaşını kurtarabilir, birbirlerini iyileştirebilir, jeneratör yapabilir, çıkış kapılarını açabilirler. Eğer bunların hiçbirini yapmazlarsa ya da çok yavaş ilerlerlerse yaptığınız loop'un pek bir anlamı kalmaz. Kurbanlar hızlı koşarken arkada kırmızı ayak izleri bırakıyorlar. Böylelikle katil kurbanı takip edebiliyor. Kovalamayı bitirmek ise tamamen size bağlı. Mesela bazı haritalarda yıkılabilir duvarlar var. Ben Nemesis'ten kaçarken yıkılabilir bir duvar görüyorum. Camdan geçtikten sonra kapıya doğru koşuyor. Sonra durup yavaşça yürüyerek köşeye saklanıyorum. Nemesis içeri girmek için duvarı kırarken benim bu yaptığım hareketi görmüyor ve kapıya doğru ilerliyor. Çünkü ayak izim oraya doğru gidiyor. Böylelikle izimi kaybettiriyorum ve kovalamadan başarıyla kaçıyorum. Buradaki kovalamada ise aşağı atlayacak gibi yapıyorum. Katil de bana vurmaya çalışırken aşağı düşüyor ve kovalamayı uzatıyorum. Bazen ise elinize bunlar gibi düzgün bir fırsat geçmiyor ve eninde sonunda katile yakalanıyorsunuz. Ama tekrar ediyorum, Dead by Daylight bir takım oyunu.
Bazen de fırsatı kendiniz yaratmanız gerekiyor. Mesela burada üç tane yaralı takım arkadaşım var ve ben daha kapıyı açmadım. Eğer burada flashbang perk'ünü almayıp katili kör etmeseydim arkadaşlarımdan biri yakalanacaktı. Eğer ben flashbang perk'ünü almasaydım bir tane takım arkadaşım burada ölebilirdi. Oyunda çıkış kapısı açıldıktan sonra belli bir süre devreye giriyor. Bu süre içerisinde kimse kaçmazsa varlık gelip bizzat sizi kendisi öldürüyor. Bu kısımda süre devreye girmiş, katil beni asmış ve başımda bekliyor. Arkadaşım eğilerek yanıma yaklaşıyor ve beni kurtarıyor. Katil özel gücünü aktif ediyor. Özel gücü sayesinde arkadaşımı tek vuruşta yere indirebiliyor. Lakin arkadaşımda Borrow Time perk'ü var. Yani arkadaşım beni kancadan kurtardığından dolayı katil bana vurursa beni yere düşüremiyor. Katil tam arkadaşıma vuracakken arkadaşımın önüne geçiyorum ve katil bana vuruyor. Böylelikle kaçabiliyoruz. Oyunda katillerin hareketlerini tahmin etmek önemli. Mesela bir örnek vermek istiyorum. Katil tarafında çok güçlü bir hex totemi var. Bu hex totemi beş jeneratör bitince devreye giriyor. Lakin devreye girdiğine dair size bir ipucu uyarı gelmiyor. Bu perk sayesinde katil tek vuruşta kurbanı yere indirebiliyor. Ancak ve ancak kurban düşünce hex totemi uyarısı geliyor. Katil bu kısımda vurabilmesine rağmen çıkış kapısında olan kurbana vurmuyor. Ben de buna şüpheleniyorum. Arkadaşımı uyardım. Dedim ki bak bu katilde hex totemi olabilir. Siktir lan diye cevap verdi. Sonra katil arkadaşıma vurunca anladım ki haklıymışım. <laughs> Katilin doneti varmış. Böylelikle ben kaçtım. Arkadaşım Allah'ına kavuştu. Bazı insanlar oyundaki katillerin çok güçlü olduğunu söylüyor. Bana kalırsa onca katil arasından gerçekten çok güçlü olan ve nerflenmesi gereken tek bir katil var, o da doktor. Bu orospu evladı ekip işi yapsanız bile sizi bayağı zorluyor. Bazı insanlar da kurban tarafı çok güçlü diyor. Eğer karşıda oyunu çok iyi bilen dört kişilik arkadaş grubu varsa oyun dört katil bir kurbana dönüşüyor. Anlayacağınız bu bir takım oyunu. Oyun A F K kalan kişilerin maçtan atmaktansa etrafına bir karga yolluyor. Bu kargalar katile bildirim gönderiyor. Hareket etmeye başladığınızda kargalar gidiyor ve haliyle bildirim de gidiyor. Ayrıca her oynayışınızda aynı harita gelse bile haritadaki kanca, jeneratör, palet ve cam yerleri değişiyor. Bir de her haritada bodrum var. Aynı şekilde bodrum yeri de çoğu haritada değişiyor. Bodrumun içerisinde bir sandık, dört kanca ve dört tane dolap var. Bodrumdaki kancalar kırılmıyor. Bodrumdaki kancalar sabote edilemiyor ve bodrum sadece bir tane giriş ve çıkışa sahip. Bu sebepten ötürü katil bir kurbanı bodrum astığında kurtarmak veya bodrumdan kaçmak bayağı zor oluyor. Ha, bu arada şuna değinmezsem olmaz. Bu oyunda camper ve tunnel diye iki tane terim var. Tunnel yapmak belli bir kurbanı öldürmeye odaklanmaktır. Camper ise bir kurbanı kancaya astığın zaman kancanın başında beklemektir. Camper ve tunnel olmak oyun taktiğidir. Katil astığı kişinin başında beklerken ya da sabit bir kişiyi kovalarken bunları kendi avantajına kullanıp jeneratör yapabilirsin. Asılan ya da tunnel'a maruz kalan kurban için zevkli bir maç olmayabilir. Ve bu arkadaşlar da gidip de Steam'in inceleme kısmında oyunu ana avrat sövüyor. Ama unutmayın ki fedakarlık olmadan zafer de olmaz. Şunu da söylemek istiyorum. Bu oyunun rank sistemi bir işe yaramıyor. Türk eğitim sistemi bile şu rank sisteminden daha güzeldir. Size öyle söyleyeyim.
Oyuna yeni başlayan birisiniz ve oyunu size öğreten bir arkadaşınız yoksa alışma süreciniz uzun sürecek. Taktikler, katil güçleri, itemler, perkler, haritalar, skill check basmaya alışmak derken bayağı zaman geçiyor. Oyunda botlarla oynadığınız eğitim modu var lakin gerçek mücadeleleri pek iyi yansıtmıyor. Yine de oyuna alışmak için oynarsanız iyi olur. Şunu da söyleyeyim, Dead by Daylight çok fazla müziğe ev sahipliği yapan bir oyun değil. Buna rağmen oyunun içerisindeki müzikler birbirine aşırı derecede çok fazla benziyor. Oyundaki karakterler konuşmuyor. Karakterlerin sadece acı çekme seslerini duyuyoruz. Lakin bu bağırıp çağıran aktörler güzel seçilmiş. Oyundaki karakterler konuşmuyor. Karakterlerin sadece acı çekme seslerini duyuyoruz. Lakin bu bağırıp çağıran aktörler güzel seçilmiş. Seslendirmenler kalem batırılmış gibi tepki vermiyor. Oyunda Türkçe dil desteği var. İngilizceniz oyuna yetmiyorsa Türkçe dil desteği oyuna alışma sürecinizi hızlandırabilir. Ha bu arada yeni nesil konsolların gelmesiyle beraber oyundaki karakter modellemeleri, oyundaki karakter animasyonları ve oyunun görselliği yenilendi. Video boyunca arkada gördüğünüz görüntülerde ben oyunu ultra ayarlarda oynadım. Lakin normalde low ayarlarda oynuyorum çünkü low ayarlarda oyun çok daha parlak oluyor. Açıkçası gölge ve ışıklandırma göreceğim diye rahatlığımdan ödünç vermek istemiyorum. Ha, grafik demişken oyunun optimizasyon sorunu eskiden vardı. Şu an optimizasyon gayet güzel. Sunuculara gelirsek, Türkiye için konuşursak oyun gündüz vakti kolayca kurban olarak maç bulabilirken katil olarak bulamıyor. Akşam ise tam tersi, kurban olmak için bekliyor, katilde ise hiç beklemiyorsunuz. Ben Haziran ve Ağustos ayında arkadaşımla her gece bu oyunda sabahladık ve inanır mısınız menüde on dakika beklemişliğimiz var. Hazır verdikten sonra direkt oyunu alta alıp müzik dinliyor ya da video izliyoruz. Hatta bir keresinde bulaşıkları yıkayıp gelmiştim. Siz düşünün halimi. Oyunda crossplay desteği var, yani konsol oyuncularıyla bilgisayar oyuncuları beraber oynayabiliyor. Hem bende hem de arkadaşımla bu özellik açık. Buna rağmen lobide bekliyoruz. Bazen de durduk yere bağlantı hatası diyerek lobinin attığı oluyor. Bakın bu oyun düzenli güncelleme almaya devam ediyor. Her güncellemede bazı bug'lar fixleniyor ve yerine yeni bug'lar geliyor. Şu an elimde yaşadığım, gördüğüm bir bug görüntüsü yok. Lakin karşılaştığınız bug'lar bazen sizi kahkaha attırırken bazen oyun zevkinizi bozabiliyor. Oyunun en büyük sorunu hitbox'lar. Her zaman olmasa da sık sık karşılaşıyorsunuz bu hitbox'larla. Hitbox dediğimiz şey katilin silahının size değmemesine rağmen hasar almanız durumu oluyor. Bu durum senelerdir var ve büyük ihtimalle hiçbir zaman düzelmeyecek. Bir agnostik olarak bir gün Tanrı'nın varlığının kanıtlanabileceğine inanıyorum lakin hiçbir zaman bu hitbox'ların düzelebileceğine inanmıyorum. Gelen güncellemeler her zaman oyuna yeni içerik eklemiyor. Bazen bazı perkler ve add-ons'lar değişiyor. Bazen de bir katil nerfleniyor, bufflanıyor ya da rework yiyor. Son olarak bu oyunun çok kanser bir kitlesi var. Son olarak bu oyunun çok kanser bir kitlesi var. Hele katil olarak oynuyorsanız yara yediniz demektir. Siz camper olmasanız bile sırf öldüğünden size camper diyen, iyi oynadığınızdan hile diyen, hatta hıncını alamayıp Steam profilinize yazı yazan ya da arkadaşlık daveti gönderip söven, oyun içinde kurbanları aşırı derecede zorlamanıza rağmen oyun sonu kurbanlar karşılığında chat kısmına G G, ez, noob yazan bir sürü insan var. Buradan bu insanlara sesleniyorum. Hepinizin anasını sikeyim. Videonun asıl konusunun cevabına gelirsek, Dead by Daylight abartılıyor mu?
Hayır, bana kalırsa abartılmıyor. Siz de oyundan sıkılıp oynamaya ara verdiğinizde oyuna gelen güncellemeler sizi geri başlatmasını çok iyi biliyor. Arkadaşlarınızla ya da arkadaşınızla çok eğlenceli ve rekabet içeren saatler geçirebilirsiniz. Eğer arkadaşınız yoksa kurban oynamaktan gram zevk almazsınız. Katil main'i olursunuz lakin o da bir yere kadar zevk verir. beş kişilik kafa dengi bir arkadaş grubunuz varsa kendi aranızda custom oynayabilirsiniz. Normal oyundan çok daha fazla zevk alacağınız kesin. Oyunun fiyatı Temmuz ayında zamlandı. Bu yüzden indirim dönemini bekleyip almanız sizin için çok daha doğru olur.